Aa, pankekler beni boğuyor. Bu şekilde dönüşmeyi asla başaramam.
Sakın korkma Ben. <laughs> Sana yardıma geliyorum.
Sıra dışı waffle'lar dükkanına gitmemiz gerekirdi.
Waffle'lar bekleyebilir. Sence bir uzaylının yardımını alma zamanı gelmedi mi genç abi?
Senin şu eski aksanın bir işe yaramıyor.
Bekle, ne? Tekrar gri madde oldum. Ama bu sefer koskocaman bir şeyim.
Krala oldukça büyük bir saygım var. Ancak size tarih öncesi şeyler yapmadan önce bana tarifi vermenizde ısrarcı olacağım. <laughs> İnfestoidler bitirin işini.
Ağır ol bakalım beceriksiz sihirbaz.
Demek düello yapmak istiyorsun öyle mi? Sanırım buna uygun bir kıyafet gerekli.
Bunu nasıl yaptın böyle?
Kralın özel tarifi kendiliğinden çoğalabilen binlerce sayıda infestoid yapabilmek için gereken kıvama sahip olan tek tariftir. Benim infestoidlerim onlara emrettiğim her şekle girebilirler. Onlar sayesinde gezegendeki her türlü kasaya sızabileceğim. Altın, para, mücevher hepsi benim olacak. <laughs>
Pankeklerim bu da sana yardım etsin de görelim hadi.
<laughs> Hala anlamıyorsun değil mi Tennyson? Cindy benim üreticime pankek aktarmaya devam ettiği sürece sen beni ne kadar kesip parçalasan da gidenlerin yerine daha fazla sayıda infestoid ortaya çıkacak. Ve beni yenilmez yapacaktır bu. Artık anlıyor musun? Sınırsız sayıda pankek kaynağı benim için sınırsız güç anlamına geliyor Tennyson.
Eğer kaynağı kesmezsek tabii. Büyük baba, hortum, hortumu kes. Büyük baba, kes artık şunu. Ding dong yap hadi. Hortum.
Ah, hortum tabii. Çuvaldızlar adına bu uşak şu an hile yapıyor. Hortumun kesildi. Utanmalısın.
İnfestoidler gittikçe yavaşlıyor. Seni.
Kaynağını kestik.
Evet anlıyorum. O zaman sıra yemek yapmaya geldi.
Sanırım cellatı bazı sorunlar ortaya çıktı.
Eğer yemeğe devam etmezse birazdan yarışmadan diskalifiye olacak.
Eğer pankek sihirbazı Kral Branch'ı yakalarsa o da hayatından diskalifiye olacak.
Her şey bitti Boris.
Heh, üzgünüm. Şu an kılıç dövüşü için hiç zamanım yok.
Güzel. Çünkü ben kılıç dövüşü için buraya gelmedim. Sana gününü göstermeye geldim.
Vay canına. Amma etkileyici.
Direnmeyi bırakacak mısın artık?
Asla.
Bir adım daha atma Tennyson. Tabii zavallı Kral Branch'ın kellesinin uçurulmasını istemiyorsan.
Onun söylediğini yap. Lütfen.
Peki Maurice. İşte bu doğru. Bundan böyle kral benim. Diz çök Tennyson. Yeni kralının önünde diz çök.
Şu anda celladın önünde duran pankekleri yemeyi reddettiğini görüyoruz.
Sanırım haklısın. Bana da artık bu yarışmanın sonu gelmiş gibi görünüyor. Cellat gerçekten de masasındaki pankeklerden korkmuş gibi davranıyor.
Sorun nedir Sidney? Pankek sevmiyor musun yoksa?
Ve cellat bu yarışmadan diskalifiye oldu.
Pankek yağmacısı unvanın sahibi oluyor.
Bu odun kafalı hiçbir şeyi düzgün yapamıyor ki. Hiç fark etmez. Tek ihtiyacım olan şey tarif. Onunla istediğim kadar pankek yapabilirim. Aç şu sandığı. Çalıştır kafayı, hızlı düşün. Kılıç dövüşü olan filmlerde bir kılıç ustası nasıl bir hamle yapardı acaba? <gasps> Bingo! Nihayet. <laughs> Al bakalım böcek nefesli. <laughs>
Çok değerli pankek sarayımız iki kahraman şampiyon sayesinde yeniden huzura kavuştu.
Sir Ben?
Ve Lady Gwendolyn.
Bir pankek bile yiyemiyor musun yani? Senin derdin nedir?
Ee, bundan sonra tek bir pankek bile görmek istemiyorum.
Bu destansı bir şeydi çocuklar. Büyük Ozan'ın da dediği gibi fevkaladeydi.
Tamam, burayı Gwen seçtiği için bir sonraki yeri de ben seçiyorum, değil mi?
Evet, bu adil olur.
Ben? Hayır.
Kaptan bildiriyor. Korkunç pankek gezegenine yapılan görev başarılı oldu. Nihayet leziz bir şey yiyebilirim. Waffle!
Teşekkür ederiz. Kahramanca hareketlerinin ödüllendirilmesi gerekiyordu.
İstemediğine emin misin Gwen?
Waffle'lar iğrençtir.
Ne? Waffle'lar çok lezzetlidir. Kahvaltıda olması gereken her şeye sahipler.
Bugün yüzden fazla pankek yedim.
Yüz tane pankek yedim ve lezzetli bir dilim waffle için hiçbir yer kalmadı yani. Sen kendine şampiyon mu diyorsun?